Yöreleri, sızlar durur yareleri, derdin vardır çareleri, sarmasını bilirsen. Sağlam yapılmış yapısı, kimsede yoktur tapusu, açıktır ilmin kapısı, girmesini bilirsen. Yanmış isen közün olur, çürümezsen özün olur, almak için yüzün olur, vermesini bilirsen. Yüce dumanlı dağımız, yem yeşildir yaprağımız, çok cömerttir toprağımız, sürmesini bilir isen. İnce ince vardır izin, yatma da birazcık gezin, görmek için vardır gözüm, görmesini bilir isen. Ozan Çağdaş vurur saza, kimi muhtar kimi aza, farksız olur köyle kaza, vurmasını bilir isen. Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.